Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Yatmıyoruz.
Yatırabiliyorsan yatır lan.
Yat yere, vururum lan seni. Yat yere.
Oha!
Yatırabiliyorsan yatır lan.
Vurmuyorsunuz. Kimse vurmuyor.
Yat oğlum yere.
Yere yat, yat yere, yat
yere yatın.
Yat yere.
Yat yere. Yat lan.
Yat yere, yat.
Yat yere.
Yatın lan amına kodumun çocukları siz. Yatın lan.
Yat. Yat aşağı yat.
Yat yere. Beyaz saçlı. Bana bak lan, bana, ben konuşuyorum. Sus lan.
Kudur, kudur amcık.
Purpurun çıplak resmini atayım mı lan size zamanında?
Hala gülebiliyorlar ya gerçekten.
Ağızları bunları kan içinde.
Yaşar.
Ne <laughs>
Yaşar. Ne, ne, ne güzel fotoğraf yorumlar ya.
Ya. Ee, Mavi de e, ayrılmış.
Bir, bir daha söyle.
Mavi de ayrılmış.
<laughs> Ne?
Yanına geldim.
Ah yazık. Gel gel. Anlat bakayım ya. Şurada anlat, merak ettim. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım lan?
Bak Yaşar da aynı senin gibiydi, bu yollardan geçti. Biraz yumuşa biraz.
Ben yumuşamam baba.
Kıza, Kıza hayvan denir bir şey denir.
Sikerim o kahpeyi. Orospu çocuğuna bak. Gelmiş bana sarımsak kokusu geldi diye la.
İbo, sakin. Tamam sakin
İnsan mısın lan sen? Amına kodum çocuğu. Beni polisler dövdü lan.
Tamam, tamam, bir şey diyeceğim bak. Bugün buradan bir manitayla çıkman çok olası. Lütfen biraz sakin ol. Bir ilk defa Igor olma ya.
Hayır olacağım.
Sen koskoca Coca-Cola sahibi.
tavlayacağım. Var. Sağ gözüm hafif kapalı. Dudağım şişik. Yüzümde değişik şişmeler var.
E ne yani?
Sikimde şiş.
Dur se- şöyle polislerimize selam vereyim.
Sen gel gel.
<laughs>
Bu ne böyle ya? Ne bu böyle ya?
Beço hepsiyle teker teker görüşüyor, toplu değil.
Yaşar.
Abi
Ona yeter oğlum gücü zaten anca.
Bu oyunu oynamadın ya.
Ne alakası var koçum, ben senden önce oynadım.
Beni duyuyorsan şunu bil ki arabayı bir daha asla süremeyeceksin.
Ares.
Ares. Ares. Vallahi öldü.
Ares artık hiç yürüyemez mi?
Ama sikip atmış geldi tövbe.
Oğlum adam hepinizi ezer bak, kaçırın oradan. Ares'i taşıyın.
Kaybedecek bir şey.
Ares?
Onu yapmasaydın o sıkıntı.
Ya önce dayak yedik, şimdi araba çarpıyor ben bu.
Kolay gelsin. Ya çok kötüyüz ya.
Arkadaşlar şu dakikadan sonra şu mantıkta olmayan orospu çocuğudur.
Hangi mantık?
Hangi
Kim ya dur.
Bir can orospu çocuğu.
Bir can. Pur pur. Ali.
Dur dur. Bakın, bakın arkadaşlar. Benim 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 çok sevdiğim bir rapçi var. Çok sevdiğim bir rapçi var. Bekle.
İsyankar
Onu geçin arabada açtı açsın açsın.
Lan.
Tripoli Seda.
Belki de gördüğü geceleri deliye mi döndüm, söndüm, yandım, söndüm, söndüm, yandım, sıra sıra kalbimi yaralana gözleri yaşlı.
Anana kim
Kader acıları çözse kefen.
Old school rapçi bu.
Kendini sen sen bile süsledi düşleri ben esareti kalbimin dert kefaleti yok adaleti. Nezareti kefen sen ölsem ben ölsem ölsem ölsem.
Ha bu da kim?
Ölsem ölsem ölsem.
Hayır lan.
Ölsem geceleri söndüm, öldüm göremedi gözleri belki de kördü geceleri deliye mi döndüm söndüm yandım söndüm söndüm yandım sıra sıra kalbimi yaralana gözleri yaşlı hisleri bastı ve yolları taşlı yaramıza bastı kader acıları çözse kefen.
Az kaldı dayan.
Adaleti yok adaleti nezareti kefen.
Yaşar Bey.
İnsan azmanına Tekmesinden tokatına dönen
Beyefendi ilerler misiniz?
İyi eğlenceler diliyorum.
Sırtına ensesiyle
Sana da.
Kendimi görüyorum.
Her zerresiyle adam beni dövdü. Bir kişi.
Ares abi soldan gelecek adam önünü gel abi bu tarafa
yardıma ihtiyacın var mı? Adam odadaki her şeyi benimle kırdı.
Bey bir saniye kırmızı yanıyor bir saniye.
Kırmızı yanıyor kırmızı.
Kırmızıyı görüyorsunuzdur umarım.
Boğdu, duvara attı. Boğdu boğdu duvara attı. Çığlıklar yardım çığlıkları Allah'ın belaları. Bir kişi ben bir kişi. Ben bu aileden değil miyim ya? Ben bu aileden değil miyim ya?
Ölmek mi istiyorsunuz lan siz?
Yat lan. Yat oğlum yere yat.
Yatır.
Adam mı oldunuz lan?
Al
Konuşma.
Yat.
Yat lan amına kodumun çocukları.
Bırak elindekini çık karşıma.
Elini Ananın amına sokarım.
Yat lan.
Yatın lan yere. Yat yere.
Vur lan. Yat lan.
Yat yere yat.
Çocukları size.
Bak yat aşağı sikerim senin belanı.
Orospu çocukları size.
Yerleşik lan. Amcıklar sizi yat lan.
Evlatları, Kimsiniz?
Vur hadi biraz daha sen hadi.
Amına kodumun çapulcuları size.
Yat lan aşağı.
Ananı bacını.
Çapulcu mu?
Yat yere yat yat.
Lan benim maaşımla yaşıyorsun lan amına kodumun oğlu.
Bak sus amına koydum.
Lan sen sen amına kodumun yeri kafası. Yat ulan yere.
Yat yere kal orada.
Yat yere yat.
Yat ulan
Yat sizi vur.
Aa.
Bak hala dikiliyor bak.
Yat yere.
Vur.
Yat yere lan. Yat. Suçsuz adamı şimdi.
Ben bilmedim.
Ya yine neye mevzu çıkartıyorlar?
Bir sır arıyorum mezarlıklarda. Ölülerle bunun için gezerim.
Efendim?
Güneşten nurdan başlasam bile karanlıkta bitiyor düşüncelerim. Cansızlıkla canlılık irtibatını bulamadı.
Halo.
Zihnimdeki kör ışık.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Niye şiir okuyorsun şu an?
Görünüyor her şey gözüme.
Şiir okumak istiyor adam ya.
düşüncem, Duyguma yapışık. Çığlıklar geliyor mağaralardan. Korkuyorum. Korkuyorum.
Suskunlukunu.
Şaşkınlıktan bildiğimi unuttum. Bilmediğim duaları okuyorum. Kafatasıma çiviler çakıyorlar.
Ben deli
Kurşun döküyorlar kulaklarıma. Ama ben deli değilim.
Ben
Ben deli değilim. Ben, deli değilim.
Ben. Bakın. Geliyor şaheser.
Evet dinliyoruz.
Gelsin. Bir dakika bir dakika. Ben de geleceğim.
Teğmen, Teğmen, Teğmen. Şimdi de sen elime düştün. Bir gün sıranın sana geleceğini biliyordum. Şimdi adamlarına geri çekilmesini emredeceksin. Ben de hayatını bağışlayacağım. Ve evet, bu bir ultimatum. Çabuk olmazsan kararımdan dönebilirim.
Bu bir ultimatum.
Hipokrasi bu kronik asılı prosedürümüz ironik olanı burası döneminiz öne tarafı tasarım asarı yalanı başının asarı kazanım amacı başaramayışını şırı kaçanı yaşama karışır alayı hepsi sözle barışın alayı.
Kucaklı
Açta halayı eğer varsa arkada sarkılabilir davalarınız Baka mavralarınız affa dayanır nara basarız arabasında basarız sıla kedini halka katarız aksa paramız aksakalına bakma.
Yapma.
Öyle bir şey mi yapsak bir tanesine?
Ares senin aracı
Ares senin arabayı çeviriyorlar. Ares arabanı çevirdiler.
Aha.
Ares araba kaçıyor.
Ares gene polisten mi kaçıyor?
Amına koyayım, araba kendi kaçmaya başladı. Benim suçum yok. İlgi alakam yok.
Yazık ya. Anamızı siktiler arka. Biz kalktıkça vurdular, biz kalktıkça vurdular. Vurdular, vurdular, vurdular.
Tamam tamam. Zorlama kendini zorla.
Seni düşünmedim bir an. Bir anım yok kör olayım. Dağlar bile sarsılıyor gönlümün ağırlığından. Rüzgara vuruyorum kendimi belki sıyırır diye. Ruhumu inciten hürmütsüz bu sevginin kurbanıyım ben.
Bravo.
Her sağanak yağmurda ıslanırım iliklerime dek. Belki çeker getirir diye içimdeki bu hasretini. Faydasız kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmişsin gibisin. Hasretinle yüreğime. Nereye böyle?
Bileyim söyle.
Suskunluk onun itirafıdır vefasızlığına. Yoksa bir hayat böyle. Yoksa yar mıydı? Hadi git.
Hiç durma. Mühim değil. Vefa borcun yok. Hadi git. Aldırma. Bırak umutlarım kararsın. Teşekkür ederim.
Ah bir çatapat olsa.
Yaşar buradayım burada.
Ah bir çatapat olsa. Ah
Sen niye saçını başını yüzünü kapattın lan?
Ah bir çatapat ol. Ah bir çatapat olsa. Ah bir çatapat olsa.